Hiçbir önemi yoktur değerli kardeşlerim. İbadetlerimizin, taatlarımızın, salih amellerimizin makbul olması için iman şarttır. Zaten imandan sonra gelen salih ameller de imanın ziyadeleştirilmesi içindir. İmanın fiiliyata dökülen şeklidir. Evet, Allah Teala وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Zariyat suresi 56. ayet-i kerimede. Evet, insanın yaratılış gayesi olan ibadet görevini ifa edebilmesi için her şeyden önce iman etmesi gerekir. Allah insanı dünya hayatında imtihana tabi tuttuğu için iman edip etmemeyi insanın iradesine bırakmıştır. Evet, hiçbir zorlama yoktur iman konusunda Allah tarafından. Ama yalnız Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de iman etmemizi emrediyor. وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Ey Peygamberim, de ki hak yani Kur'an Rabbinizden gelmiştir. Artık dileyen iman etsin, dileyen de inkar etsin. Evet, Allah Teala bizi hür bir iradeyle yeryüzüne, dünyaya gönderdi. İman konusunda bizi de hür bırakıyor. Çünkü isteyerek olması lazım. Zorla iman olmaz. Kişinin gönlü bunu isteyecek. Dili de bunu ikrar edecek. İmanın şekli budur. Dille ikrar, kalp ile tasdiktir. Bir başka ayet-i kerimede Allah Teala şöyle buyuruyor: Ey müminler! Allah'a, elçisine yani peygamberine ve elçisine indirdiği kitaba, Kur'an'a ve daha önce indirdiği kitaplara da iman edin. Evet, Yüce Allah iman edin emriyle yetinmemiş, pek çok ayet-i kerimede iman edenlere mükafat yani cennet ve nimetleri, inkar edenlere ise ceza yani cehennem azabı olduğunu bildirerek iman etmeye teşvik etmiştir. İnkar etmekten de insanları sakındırmıştır.
İmanın esasları, yani her müminin bilmesi gereken bu esaslar altıdır. Hepimizin malumu amentu esası diye geçiyor bu esaslar. Bu konuda şöyle bir hadis vardır. Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Hazreti Peygamber'in yanındaydık. Yanımıza beyaz elbiseli, siyah saçlı bir adam geldi. Üzerinde yolculuk alameti yoktu. Kendisini kimse tanımıyordu. Peygamberin dizinin dibine diz çöküp oturdu. Dizlerini onun dizlerine dayadı ve ellerini peygamberin dizlerinin üstüne koydu. Ya Muhammedu ahbirini anil İslam. Ey Muhammed, İslam nedir bana haber ver dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El İslami en teşhede en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullah ve tuqimes salate ve tu'tiz zekate ve tasume Ramazane ve tehuccel beyte in istata'te ileyhi sebile. İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna tanıklık etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman, yoluna güç yetirebilirsen Kabe'yi ziyaret etmen, yani hac yapmandır diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın 5 şartını saydı. O adam sadakta, doğru söyledin dedi. Onun hemen sorup hem de verilen cevabı doğrulaması tuhafımıza gitti dedi Hazreti Ömer radıyallahu anh. Adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tekrar feahbirni anil iman, şimdi de bana imanı anlat dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de El imanu en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi. İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe iman etmendir. Yine kadere, yani hayrına ve şerrine iman etmendir diye cevap verdi Peygamber Efendimiz. İmanın 6 şartını saydı. Evet, biz imanın 6 şart olduğunu işte bu hadis-i şeriften öğreniyoruz. Adam tekrar Peygamber Efendimiz'e sadakta, doğru söyledin dedi.
فَأَخْبِرْنِي عَنِ الْاِحْسَانِ. Peki ihsan nedir? Onu da anlat dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem El-ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. İhsan, Allah'a onu görüyormuşsun gibi kulluk etmendir. Sen onu görmüyorsan da o seni mutlaka görüyor diye cevap verdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Adam da sadakte, doğru söyledin dedi. Evet, Hazreti Ömer bu adamın Peygamberimize kıyametin ne zaman kopacağını sorduğunu, Peygamberimizin kendisine cevap vermesinden sonra sessizce çekip ettiğini, Hazreti Peygamber'in kendisine bu soruları soran kişinin kim olduğunu bilip bilmediğini sorduğunu, kendisini de bilmediğini söylediğini, bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o Cibril idi, Cebrail idi. Size dininizi öğretmek için geldi dedi, rivayet olunmuştur. Evet, Peygamber Efendimiz bu hadiste iman esaslarının altı olarak bizlere saydı ve biz buradan imanın altı esas olduğunu gördük. Aynı şekilde bu hadiste sayılan iman esasları Kur'an-ı Kerim'de de muhtelif ayetlerde de geçiyor. Mesela Bakara suresinin 170. ve 284. ile Nisa suresinin 136. ayetlerinde Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberine, ahiret gününe iman geçmektedir. Kur'an'da kadere iman edin şeklinde de bir ayet yok ise de birçok ayet kadere imanı ifade etmektedir. Ayrı bir yerde. Kur'an'a iman, kadere de iman etmeyi gerektirmektedir. Peygamber Efendimizin hadisinde zaten bu geçiyor. Evet, çünkü Kur'an'a iman eden onda bildirilen esaslara da iman etmiş oluyor. Evet, bu imanın altı esası. Evvela ilk başta Allah'a iman geliyor. Sonra meleklere iman, sonra kitaplara iman, dördüncüsü peygamberlere iman, beşincisi ahiret gününe iman, altıncısı kadere iman şeklinde sıralanış şekli vardır değerli kardeşlerim. Biz şöyle bunları tek tek ele alalım. Allah'a iman. Şimdi öncelikle geçmeden önce Allah'a iman konusuna, Biz iman konusunda evvela taklidi imanı yaşarız. Sonra tahkiki iman denen olaya geçeriz. Eğer taklidi imandan tahkiki imana geçemiyorsak imanımız sıkıntılıdır. Taklidi iman nedir? Biz şimdi bir Müslüman bir anne, Müslüman bir babadan dünyaya gelmiş isek, onlar Müslüman olduğu için biz de otomatik olarak Müslüman oluyoruz, değil mi? Ne oldu? Burada taklidi var. Annemizi babamızı taklit ettik. İşte buna taklidi iman diyoruz. Esasen imanın başlangıcı budur. Müslümanlar için. Müslüman olmayan için öyle değildir. Çünkü aynı şekilde Müslüman olmayan bir anne babadan dünyaya gelen birisi, onun dini neyse onun üstündedir. Ya dini yoksa o da dinsizdir. Ama sonra ileride buluğ çağına geldiği zaman sorumlu olacak o çocuk. İman etme konusunda sorumludur. Daha sonra Müslümanlığı seçerse bu ne yapmış oldu? Araştırdığı için tahkiki imanla başlıyor. Evet, neyse biz Müslümanlıktan başlayalım. Şimdi Müslüman bir anne babadan dünyaya geldik. Onları taklit ettik. Taklidi iman ile başladık imanımıza. Bu yeterli mi? Yeterli değildir. Çünkü bu iman esaslarının ne olduğunu bilmeliyiz. Ve bunları tek tek incelemeliyiz. Ben niye iman ediyorum? Neye iman ediyorum? Allah'a iman ediyorum. Allah kimdir? Meleklere iman ediyorum. Melekler neler, ne işe yarıyor? Kitaplara iman ediyorum. Kitap nedir? Benim kitabım nedir? Benim kitabım ne söylüyor? Bana ne anlatıyor? Peygamberlere inanıyorum. Peygamberler kimlerdir? Benim peygamberim kimdir? O nasıl bir yaşantı yaşadı? Bana nasıl örnek oldu? Bunu bir araştırmak lazım, değil mi? İşte bunları tek tek ele ele araştırarak imanımızı öğrenmeye de biz tahkiki iman diyoruz. İmanın olması gereken hali de budur. Bu şekilde bir iman olmazsa imanımız sönük olur. Eşli pek yaygın olmaz. Şimdi imanı biraz tahkik edelim. Allah'a iman nedir? Allah'a iman, Allah'ın varlığına, birliğine, yaratan, yaşatan, rızık veren ve besleyip büyütenin yalnız Allah olduğuna, ondan başka ibadete layık ilah ve mabut bulunmadığına, bütün kemal sıfatlarla muttasıl ve noksan sıfatlarından münezzeh bulunduğuna iman etmeyi gerektiriyor. Allah'a iman edebilmek için Allah'ı tanımamız gerekiyor. Biz Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanırız.
Allah'ın çeşit çeşit sıfatları vardır. Mesela zati sıfatları, subuti sıfatları, selbi sıfatları. Bunlara değinmeyeceğim. Burada Allah'ın nasıl olduğunu bize anlatan sıfatlarla biz Allah'ı tanıyoruz, tanıyacağız. Evet. Allahu samedu lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. İhlas suresinde Allah Teala, Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Ondan çocuk olmamıştır. Kimsenin babası değildir. Kendisi doğmamıştır. Kimsenin çocuğu değildir. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Evet, Allah Teala'yı bu sure-i celile çok güzel tarif ediyor. La şerike leh. Onun hiçbir ortağı yoktur. Ve lem yekun lehu şerikun fil mulk. Onun mülkte hiçbir ortağı yoktur. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Onu ne uyuklama tutabilir ne de uyku. Ve huve yut'imu ve la yut'am. O yaratıklarını besleyendir ve kendisi beslenmeye ihtiyacı olmayandır. İnna Allaha leysa bizallamin lil abid. Allah kullarına asla zulmedici değildir. Evet, bu ayetlerde de Allah Teala'nın sıfatlarının açıklamasını görüyoruz değerli kardeşlerim. Evet, Allah'a imandan sonra meleklere iman ikinci sıradadır. İkinci sırada. Meleklere iman ayet ve hadislerle sabittir. İkinci sırada niye meleklere iman geliyor? Kitaplara ya da peygamberlere iman gelmiyor? Allah ve melekler gaybi bilgilerdir. Yani biz göremiyoruz onları, değil mi? Allah'ı göremiyoruz. Dünya gözüyle görememiz imkanı yoktur. Hazreti Musa peygamber Allah'a dedi ki, Ya Rabbi kendini bana göster, seni göreyim. Allah Teala kendisine, sen beni göremezsin ey Musa, bu dünyada olamaz. Çünkü bu gözler Allah'ı görmeye müsait değildir. Göremez. Biz havayı görebiliyor muyuz? Göremiyoruz ama havanın olduğunu biliyoruz, değil mi? Ve daha birçok şeyin, bulutun olduğunu biliyoruz ama bulutu göremiyoruz. İşte bu dünya gözüyle her şey görünmüyor değerli kardeşlerim. Ve Allah Teala Musa'ya dedi ki, şu dağa bak, o dağa ben tecelli edeceğim. Eğer o dağ orada durursa sen beni görürsün dedi. Ve dağa tecelli etti Allah Teala. Dağ toz buz oldu. Dağıldı. Öyle bir ışık lan, öyle bir muazzam patlama oluştu ki Hazreti Musa onun karşısında bayılıp düştü. Dayanamadı. O dağa bakamadı. Ve sonra ayıldıktan sonra, kendine geldikten sonra Ey Musa, bak bu dağ orada yok. Sen onu göremiyorsun. Onu göremedikten sonra beni artık göremezsin. Dünyada Allah gözükmeyecek. Biz göremeyeceğiz. Bu gözler göremeyecek. Ama cennette rüyetullah denen şey gerçekleşecek. Müminler Allah'ı görecek. Bu hadis-i şeriflerde açık belli. Evet. Cennette en güzel mükafat, insanın en çok istediği şey Allah'ı görmek olacaktır. Rabbim onun cemalini görebilenlerden eylesin bize. Evet, meleklere iman ikinci sırada, gaybi ikinci bilgi. Melekler de görünmüyor. Çünkü Allah'tan gelen emirler önce Allah tarafından meleğe verilir. Cebrail'e. Cebrail de onu alır, kime götürür? Peygambere. Neyi götürüyor? Kitabı. Bu yüzden kitap üçüncü sırada, dördüncü sırada peygamberdir. İkinci sıradaki meleklere imana bakalım. Evet, melekler nurdan yaratılmıştır. Latif ve ruhani varlıklardır. Onlarda yeme içme olayı yoktur. Erkeklik, dişilik olayı yoktur. Evlenmek yoktur. Uyumak, gençlik ve ihtiyarlık gibi insani vasıflar onlarda yoktur. Allah'a isyan etmezler. Hangi iş için yaratılmış iseler o iş için sürekli çalışırlar. Yorulmazlar. Daimi olarak Allah'a ibadet ve itaat eden varlıklardır, ruhani varlıklardır bunlar. Evet, bu konuda ayet-i kerimede kuşkusuz Rabbin katındakiler ona kulluk etmekten asla kibirlenmezler. Onu tesbih eder ve yalnız ona secde ederler. Evet, burada ayet-i kerimede meleklere atıfta bulunuyor. Evet, Allah'ın emirleriyle farklı şekillere girebilme özelliğine sahiptirler. Hani az önce bir hadis okuduk ya, adamın birisi geliyor Peygamber Efendimiz'e soru sordu değil mi? İslam nedir, iman nedir, ihsan nedir diye sorular soruldu. Hazreti Ömer bunu naklederken biz o adamı hiç görmedik, hiç tanımıyoruz. Sonra Peygamber Efendimiz ne dedi? O Cebrail'di. Cebrail bir insan kılığına girip orada insanlar arasına gidip konuşabiliyor. Yani meleklerde böyle bir özellik vardır. Yine aynı şekilde ayet-i kerimede Hazreti Meryem'e bir insan kılığına girerek Hazreti Meryem'e gelip onunla konuşan melekten bahsediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Evet, dört büyük melek de vardır. Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail. Bilinen diğer melekler de Münker ve Nekir melekleri, yani kabirde sorgu sual edecek melekler. Kiramen katibin melekleri, sağ ve sol omuzumuzda ki o bizim amellerimizi, her türlü iyiliklerimizi, kötülüklerimizi yazan melekler. Hamele-i arş melekleri vardır, hazin melekleri vardır.